Evet. Ee, sıra sende sekiz, dokuz, onu yapıyoruz. Sıra sende sekizde on ile çarpmak. Zaten biliyoruz. on ile çarparken ne yapıyoruz? Sayının sonuna bir tane sıfır getiriyoruz. Hemen yazalım. altı bin üç yüz oldu sayımız. Şimdi altı yüz otuz ikiyi de on ile çarpalım. altı bin üç yüz yirmi olacaktır sayımız. Şimdi sıra sende dokuzda da demiş ki yüz ile çarpın. E, yüz ile çarpmada ne yapıyoruz? Bu sefer bir sıfır değil de iki sıfır koyuyoruz sayıya. iki bin iki yüz iki çarpı yüzde ise burada da yine sayımı yazıyorum. iki sıfırımı koydum. Ne olur bu? yirmi bin iki yüz. Şimdi sıra sende onda yirmi çarpı bin. binde de şey aynı. üç sıfır koyuyoruz bu sefer de. Sayıyı yazıp üç sıfır koyduğumuz zaman bu sayı yirmi bin olacaktır. Ee, sayıyı yazalım yine. üç sıfır koyduk. iki yüz iki bin oldu.